Hoş geldin baba.
Fatih.
Sen nereye gittin? Markete mi gittin?
Ama.
Mamak mı aldın?
Aha.
Kiminle gittin sen markete?
Baba.
Babamla gittin. Peki market arabasında kimler var? Hı? Hı? Kim var? Kim var? Kim? Abi mi var? Aa, sen abi misin yoksa? Bebek misin? Bebek misin sen? Hmm. Sanki Ni- Nilo'yla Nilo'yla şey var, Barbie var. Getir hadi o Nilo'yı.
An.
Nilo'yu getir buraya. Aa, merhaba Niloya. Merhaba Niloya. Heh, otur bakayım şöyle. Otur kız. Başka kim var market arabanda? Hı?
Ba.
Aa, Barbie mi var?
Ba.
Barbie'm. Kimin Barbie'si o? Hı?
Ben.
Senin Barbie'n mi?
Anne.
O kim? Niloya, tatlı Niloya. Niloya, Niloya, Niloya. Hı. Aa, Asil düştü, düştü, düşecek Niloya, düşecek. Ya düşecek. Tutamadı Niloya'yı. Aa, bir de mandal var bak burada Asil.
An.
Nereye götüreceksin onları?
Fatih.
Markete mi götüreceksin?
Fatih.
Hmm.
Ay.
Ne alacaksınız markette siz?
Ama.
Mamak, nasıl bir mamak alacaksınız? Asiye. <laughs> Asil, şaşkın Asil. Nereye gidiyorsun? Gel buraya. Gel.
Fatih.
Market. Gittin geldin mi markete? Aa, sepeti doldurmuşsun Asil Aslan. Neler aldın?
Fatih.
Hı?
Fatih.
Hii, patates mi aldın? Dur ben de geleyim aşağıya. Hı? Biraz çek market arabanı. Çek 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 çek. Ben de geleyim şöyle.
Ah, la la la.
Heh, şuraya. Nereye koyalım? Buraya koyalım mı? Heh, buraya koltuğun üstüne koyalım. Aa, bir tane dondurma mı aldın? Oo, sen marketten bir sürü şeyler almışsın.
La.
Niloya çok mutlu olmuş.
Ma, ama.
Değil mi Niloya? Ne o? Asil bu ne?
A. Abi.
Bu ne? Ha?
Abi.
Abiç değil bu ne ya?
Ama.
Elma, evet. Peki bu ne?
Fatih.
Patates. Peki bu ne?
Aman.
Hamburger. <laughs> Aa, Asil Aslan bu ne? Ben bunu bilemedim.
E.
Üzüm.
E. E. Anne attı.
Evet. Hı? Nereye gideceksin?
Fatih.
Markete mi? E, aldıklarını geri mi iade edeceksin?
Hı hı.
Niye? Niye atıyorsun onlar? Şimdi dondurmanı ye bence. Bak erimesin dondurma. Hı? Niloya ne yapıyor bu Asil Aslan? Söyler misin Niloya bana? Hı? Ha, Niloya'nın uykusu mu geldi?
Ha. Ay.
Yatır güzelce Niloya'yı o zaman. Heh.
Altı.
O uyusun orada. Piş piş yap ona bir de. Sessiz mi olmamız gerekiyor? Tamam. Sessiz olalım. Örtüyü de mi getirdin? Ha, üşümesin değil mi? Üşümemesi gerekiyor. Hadi sen şimdi bunları topla. Üzümü de al.
Patates.
Patatesini de al. Ama benim canım bir tane patates çekti. Asil Aslan hiç vermiyorsun. Ver bakalım. Nom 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 nom.
Attı.
Sen de ye. Sen de ye. Güzel mi? Heh. <laughs> Oh. Tamam. Bir tane de hamburger versene bana sen. Bir sürü şey almışsın. Hiç bana vermiyorsun. Götürüyorsun evine. Ah, hamburgeri de ver bana.
N. M.
O peynir. Üstü nerede? O da orada. Bak e, altta.
A.
Evet, Barbie'nin altında.
Fatih.
Birazcık karışık bir market arabası oldu ama. Hah, buldun mu? Tamam. Ver onu da yiyeyim. Aa, çok güzel bir hamburger bu. Asil Aslan. Ben bunu çok beğendim. Yiyeyim mi? Ha? Sen ye hadi. Sen ye.
Anne.
Sen ye.
Anne.
Ben mi yiyeyim? Nom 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 nom. De sen ye. Hadi görsün. Görsün arkadaşların. Çocuklar bir görsün nasıl hamburger yiyorsun. <laughs> Çok gerçekçi yiyorsun Asil Aslan. <laughs> Çok gerçekçi yiyorsun.
Anne.
Bakayım bir güçlenmiş misin? Oo, nasıl güçlenmişsin sen? Ne oldun şimdi? Sen ne oldun şimdi hamburgeri yiyince? Ha? Ah, dondurmayı da yalıyoruz. Ah, karnını doyurdun sen şimdi.
Aa, ben yemeyeceğim onu. Ben sevmiyorum dondurma. Bu, bu, bu hangi renk bir dondurma?
Eti. Anne.
Pembe. Çilekli mi bu?
Aha.
Aha. <laughs> Patates.
Anne patates. Anne baba.
Hadi bay bay yapalım Asil.
Baba.
Bay öpücüklü yapalım bir de. Oh bir daha. Mua. Oh oh yerim ben seni. Çok tatlısın sen.
Anne.